Herkese merhaba, bu videoda sizlere Aladdin'in Bistro Thermavac dört yüz mililitre paslanmaz çelik yemek termosundan bahsedeceğim. Termos dört yüz mililitre hacme sahip. Yiyeceklerinizi beş buçuk saat sıcak, beş buçuk saat soğuk saklama imkanı sunuyor. Bu değerler ortam şartlarına göre ise değişkenlik gösterebilir. Ürün iki parçadan oluşuyor. Gövde kısmı Thermavac çift duvarlı paslanmaz çelikten üretildi. Kapak ise B P A içermiyor. Sızdırmayan kapağı sayesinde çantanızda rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Kapağında bulunan silikon kordon yardımıyla da taşıyabilirsiniz. Bistro yemek termosu yüz kırk milimetre yüksekliğe ve doksan sekiz milimetre genişliğe sahip. Ürünün temizliği geniş ağız yapısı sayesinde kolaylıkla yapılabilmekte. Oluşabilecek renk atmalarına karşı ise bulaşık makinesinde yıkamamanızı tavsiye ediyoruz. Ayrıca pek çok farklı renk seçeneğiyle de tercih edebilirsiniz. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.